Hanımlar, hayatınızı kolaylaştıracak bin bir tariften bir tanesi de burada. Berna Hanım hoş geldiniz.
Hoş bulduk Sahrap Hanım.
Sizin lezzet uzmanlığınız nereden geliyor?
Sahrap Hanım, e, biliyorsunuz biz Türk insanı olarak lezzetli yemekler pişirerek konuklarımızı ağırlamayı çok severiz.
Çok doğru.
Markamızın odaklanmış olduğu uzmanlık alanı pişirme gereçleri üretmek.
Evet.
Üretirken ise esas aldığımız konu lezzetli yemekler pişirebileceğiniz sağlıklı malzemelerden yapılmış yüksek kaliteli ürünler gerçekleştirmek.
Evet.
Bir yemekten iyi bir sonuç alabilmenizde seçmiş olduğunuz pişirme gerecinin performansının o yemeğin lezzetine katkısı çok büyüktür.
Çok doğru söylüyorsun.
Mesela çelik tencerelerde ürünün gövdesinin ve tabanının kalınlığı, ayrıca ısıyı eşit olarak iletme özelliği yemeğinize lezzet katmada büyük etkendir.
Evet.
Bu sebeple biz ürünlerimizde kullanmış olduğumuz on sekiz on krom nikel paslanmaz çelik ile en sağlıklı ve en lezzetli yemekleri pişirebileceğiniz mutfak eşyaları üretmeye devam ediyoruz.
Çok doğru.
Korkmaz ürünleri yalnızca Türk mutfaklarında değil, elli ülkeye yapmış olduğumuz ihracat sayesinde dünya mutfaklarında da tercih edilmektedir.
Evet. Evet.
Sağlığını düşünen ve lezzeti şansa bırakmak istemeyen tüm tüketicilerimize yeni koleksiyonlarımızı yaygın satış noktalarımızda sunmaya devam ediyoruz.
Tekrar görüşünceye kadar izleyicilerimize hoşça kalın diyoruz.